Nedir o?
Albay Cevdet'in baloda giyeceği takim efendim.
Ver bana.
Size zahmet.
Karınız. Güzel imiş.
Teşekkür ederim.
Neden teşekkür ederler anlamam. Burada size bir övgü yok ki.
Eş seçimim için bir iltifat olduğunu düşünmüştüm.
Eş seçimi. Belki o sizi seçmiştir. Hı?
Peki bu iltifatınıza teşekkür edebilir miyim?
İltifat ettim.
Nihayetinde güzel bir kadın beni tercih etmiş. İltifata mazhar olabilirim.
Cevdet Bey, kadınlar genelde yalnız erkekleri seçerler. Güzel kadınlar çoğunlukla yalnız erkekleri seçerler.
Bu sizin için de geçerli mi Kiria Veronika?
Bu kadar iltifat oyunu kafi.
Μενεξέδες και ζουμπούλια και θαλάσσινα πουλιά,
Dans edelim mi Ali Kemal?
Önce birine sözüm var.
σαν θα δείτε το πουλί μου χαιρετίσματα πολλά.
Olur mu?
Σαν θα δείτε το πουλί μου χαιρετίσματα πολλά. Μενεξέδες και ζουμπούλια και θαλάσσινα πουλιά.
Hani birine sözüm vardı?
Yok kimseye sözüm yok. Gel.
Αν εσύ δε με πιστεύεις, τα λουλούδια μαρτυρούν. Σε μεγάλον όρκο βάλτα την αλήθεια να σου πουν. Σε μεγάλον όρκο.
Ülke değişiyor. E haliyle çocuklar da değişiyor Cevdet.
Bizler de değişiyoruz Tevfik. Nasıl, burada bulunmaktan memnun musun?
Eğer Türk subayı burada olmasaydı şehirde her şeyin güllük gülistanlık olduğunu iddia etmek zorlaşırdı, değil mi?
Şehirde her şey gerçekten güllük gülistanlık mı? Hı? Bu verdiğimiz davete tepkiler büyüyormuş. İnsanlar izinsiz toplanıyorlar. Belki burada olmak yerine vazifenin başında olman daha münasip olurdu.
Vazifemin hudutları sizin gelişinize değişti albay. Şehrin emniyetinden kim mesul? Bunu bir daha tartışalım isterseniz.
Tartışacak çok husus olduğu aşikar zaten Tevfik.
Karına söz geçirmeyi başarmışsın albay. Tebrik ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelmeyeceğini söylemiştin.
Gelirsen boşayacağını söylemiştin. Ben de geldim işte. Ee, takdim etmeyecek misin beni?
Hanımlar, beyler, karım Azize.
Merhaba.
Albay Cevdet'in meşhur eşi sizsiniz demek.
Estağfurullah.
Resminizden bile güzelsiniz. Kocanızın odasındaki resminizi kastetmiştim. Aa, ben pot kırdım. Gerçi pot hangisi bilemedim. Hala resminizi taşıyor oluşu mu? Yoksa kocanızın odasında ne aradığım mı? Müsaadenizle.
Anneciğim, babamla dans edebilir miyim?
Et.
Vals ama.
Ne haltsa işte.
Dönmene o kadar çok sevindim ki baba.
Ben de kızım.
Sen yokken her şey ne zordu. Şimdi bir de işgal yüzünden daha kötü olacak derken seni Allah gönderdi. Burada her şey kokuşmuş. Evler, fikirler, yemekler, elbiseler. Yeni bir şeye ihtiyaçları olduğunu görmeyecek kadar körler. Anneme kalsa her şeyin suçlusu biziz zaten. Bulduğu çare de çare olsa.
Anneni çekiştirme bana. Annem bir çare bulduysa kırk kere düşünmüştür.
Başımıza üvey baba getirecekti az kalsın.
Üvey baba.
Tevfik amcayla evleneceklerdi.
Tevfik'le.
Ama sen varsın artık. Öyle bir şey olmayacak değil mi baba?
Dans için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim babacığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.